Herkese merhaba kıymetli AliO izleyenleri. Hepiniz AliO kanalına hoş geldiniz. Bugün at bineceğiz. Geçen haftaki videomu izleyenler şuradan ulaşabilir, izlemeyenler de. O videoda bir bölüm vardı. Binicilik kulübüne gitmiştim. Bazı sıkıntılar olmuştu. Detaylara girmeyeceğim ama o sıkıntıları hallettik ve bu hafta oraya gideceğim. Birkaç görüntü alıp sizlerle paylaşacağım. İlk deneyim, ilk eğitim nasıl olacak çok merak ediyorum. Umarım bu sefer de herhangi bir iptal durumu olmaz. Çok heyecanlıyım. Çok yorucu olacak diyorlar. Yani nasıl olur bilemiyorum ama keyif alacağımdan eminim. Bakalım orada görüntü alıp sizlere aktaracağım. Umarım keyifli anlar çıkar. Ardından planım şu, ilk deneyimi sizlere anlatmak olacak. Sonra da bu videoyu bu şekilde bitiririz. Videoya geçmeden önce AliO kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmak bizim için çok önemli.
Kalk, otur, kalk, otur. Şu yok bak.
Tamam.
Değil. Dizlerini sıkı, dik dur. Her adımda bir kalkacaksın. Bunu ritimli hale dökersen, bir kez yakalarsan devamı gelir.
Tamam.
Evet, görüntüleri izlediniz. Şimdi yorum yapma vakti geldi. Deneyimi anlatma vakti geldi. O esnada çok konuşamadım, çok izleyenlere bir şeyler diyemedim çünkü hocama kenetlenmiştim, bana dediklerini yapmaya çalışıyordum. Yani ilk deneyim ne biliyor musunuz? Bir insan 20 dakikada ne kadar yorulabilirse o kadar yoruluyor. <laughs> Yani ben herhalde 20 dakikada hiç bu kadar yorulmamıştım. Ya bu çok bambaşka bir şey. İlk defa bir ata bindim. Yani çok uysal bir attı. Çok böyle çok tatlı bir şeydi. Yani genel olarak zor. Bayağı zor. Normal bir zorluğu yok. Ama zoru başaracağım. Ona inanıyorum. Zaten ilk dersimizde atın üstünde ayağa kalkma deneyimi oldu. Hatta hocanın dediğine göre bunu öğrendikten sonra zaten geriye ya en önemli şeylerden biri bu dedi. Yani bu çok önemli dedi. Atın üstünde ayağa kalk otur, ayağa kalk otur, dik dur Ali, dik dur, karşıya bak Ali. Ya sürekli bu moddaydık. 20 dakika boyunca sürekli bunu yaptım ve bacaklarım iptal. Yani bazen at koşu, zaten görüntülerde gördünüz. At koşarken de aynı şeyi yaptım. Yürürken de bayağı zordu. Yani bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. İlk 3-4 ders bunu çalışacağız dedi. Sonra seviye atlayacağız, ilerleyeceğiz dedi. Değişik bir deneyimdi ya. Ben beğendim. Yani genel olarak zaten hayvanları severim. Hayvanlarla iletişim iyidir. Bu atlarla da iletişimim iyi olduğunu öğrendim gibi. Yani şöyle oldu. Adam atı getirdi hoca. Dedim ne yapayım dedi, atın soluna bekle. At da bayağı büyük. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum. Bekledim. Sonra bir tane sehpa getirdi. Sehpanın üstüne çık, sonra atın üstüne çık, işte ayaklarını tak falan. Çıktım atın üstüne. Atın üstüne çıkınca bir dedim ki ya dedim ben ne yapıyorum dedim ben. Yani bir anda atın üstündeyim. Atla hiçbir iletişim kurmadan direkt üstüne çıktım. Keşke dedim bir konuşsaydım falan. Umarım dedim bir terslik çıkmaz dedim başımıza. Neyse. Nitekim hiçbir terslik olmadı. Gayet eğlenceliydi ya. Ben eğlendim. Bu işi öğrenmek istiyorum. Tamamen öğrenmek istiyorum ve çok iyi de bir spor olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bacaktaki Daha önce çalışmayan kaslarım çalıştı herhalde. Çünkü yürümem böyle bir şey. Böyle bir tuhaf bozuldu yani. Muhtemelen yarın uyandığımda kaslar iptal olacak diye düşünüyorum. Umarım yataktan kalkabilirim. Sonra attan indikten sonra yanağını kafasını falan sevdim. Hiçbir şey yapmadı. Çok uysaldı. Adı Baldo. Baldo hiçbir zaman unutamayacağım bir at olacak. Muhtemelen yani sormadım ama herhalde bir sonraki dersleri de onunla yapacağız. Umarım onunla yaparız. Yani herkese tavsiye ediyorum öncelikle. Ya hayatta farklı şeyler denemek lazım arkadaşlar. Hayat kısa, öğrenmek lazım. Ben tecrübenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı farklı şeyleri deniyorum ve tecrübe ediyorum. Video gayet basic bir video oldu. Çok derinlere inmedik. Ama ne yapayım yani? Çok derinlere inmedik. Çok da sizi sıkmak istemiyorum zaten. Olay bu. Söyleyeceğim çok önemli bulduğum bir nokta var. Lütfen siz de standart hayatınızın dışına çıkın. Yani monotonlaşmış hayatı bir kenara bırakın. Tamam, gündelik işlerinizi yapın ama lütfen kendinize, hayatınıza farklı şeyler katın. Bunların hepsi çok önemli ve insanın psikolojisini düzeltiyor ve o şey yapıyor. Aklını dağıtıyorsun ya, bir ferahlama, kısa bir tatil gibi düşün. Ondan dolayı lütfen sizler de binicilik olmasa da farklı spor dalları, farklı hobiler, aktiviteler lütfen yapın. AliO izlediğiniz için çok sağ olun. Bir ricam olacak. İstatistiklere baktığınız zaman AliO kanalını izleyenlerin çoğu kanala abone olmadan izleyenler. Bu kanala abone olmadan izleyen arkadaşlara bir ricam olacak. Lütfen AliO kanalına abone olun. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Binicilikle alakalı daha farklı videolar, yani bu tarz videoların devamını atıyorum. İleriki derslerimi mesela biraz profesyonelleştiğim zaman olan dersleri de çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Karga geldi. Merhaba, uçtu. <laughs> Lütfen yorumlarda belirtin ve yorum da benim için çok önemli çünkü motive oluyorum. Çok sağ olun, hoşça kalın, bye.